Sonraki şeye geçelim.
Daha gelir başkanım görürsünüz.
Teyzeciğim, hoş bulduk. İyi misiniz? Ay maşallah. Ay maşallah. Yani en güzel yeri buldunuz.
Teyzem 94 yaşında olan değil mi?
Otur bakayım, otur.
94 yaşında teyzem.
Maşallah, maşallah.
Maşallah var.
Teyzeciğim, sen de hoş geldin.
Neresi olmuş
Çok memnun oldum.
Nerelisin sen teyze?
Allah razı olsun.
Bilmiyorum seni.
Biliyor musun?
Söyle nereli olduğunu söyle.
Bilmiyorum seni.
Aa, hangi mahalle?
Gelmişsiniz. Tanıdım. Mahallesi.
Tabii, tabii, tabii.
Koşukavak mı?
Bizim köyden.
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz. Buyurun. Nasılsın, iyi misin? Çok sağ olun. Biliyorlar. Al aşağısını, sağını, solunu.
Biliyorlar biliyorum. Bahçeye falan da çıkardık onları.
İnşallah e, burada sizlere Allah sağlık versin, huzur versin, mutluluk versin. Burada keyifle yaşamımızı sürdürelim inşallah. İyi şeyler oluyor, iyi şeyler yapılıyor. Bunlar hepsi bizim için, insanlar için.
Evet.
Dolayısıyla e, hep birlikte bu tür eserleri canlı tutmak, ayakta tutmak, sahiplenmek, en iyi şekilde sahiplenmek, burası en iyi şekilde kullanmak bizim vazifemiz. O yüzden en iyisini yaptık. Bunu en iyi şekilde koruyup kullanarak hizmete sunmuş oluyoruz. Allah hayırlı etsin inşallah.
Amin.
Bu tür işletmelere, tesislere baktık. Bunların özel sektörde olanları var, tabii devlette olanları var. Burada tabii bizim belediye tesisi olduğu için o imkanların hepsi burada sunulmuş oldu.
Bütün yüreğim bana.
Bahçemiz güzel.
Evet.
Tabii şimdi e, kışın e, çok fazla istifade edilmez belki ama e, artık geliyor inşallah bahar.
Evet. Baharda daha çok çıkacağız.
Baharda buradan daha iyi istifade edeceğiz. E, güzel bir ortamımız var.
Çok güzel her şey. Allah razı olsun hepinizden.
Her şey güzel. Koşukavak'tan siz ne zaman gelmişsiniz? Koşukavak'tan ne zaman gelmişsiniz siz?
Bana mı diyor?
51'de.
51'de. Tamam.
51.
Şimdi inşallah gezeceğiz dolaşacağız Hüsniye teyzeyle. Vallahi gözüm açıldı benden korktum. Adım
Ee, çay saatleri falan oluyor mu?
Tabii tabii.
Hepsi var değil mi?
Oluyor başkanım. Ara öğünler de yapıyoruz. Ana yemekler e, belli saatlerde geliyor.
Bursalı.
Yozgat'ta.
Yozgat'tan.
Evet.
Tamam.
Annemle babamlar Yozgat'tan geldi.
Oo, bak Yozgat'a bile gideceğiz dostlar.
95 yaşında vefat ettiler.
Senin yaş kaç?
Benim yaş 71.
Sen daha çok gençsin.
Daha gencim ben daha 90 bile.
Daha gençsin. Oo.
Oo.
Daha cambaza çok çok gelip gideceğiz daha çok cambaza.
Süpürürüm her tarafını.
Tabii tabii.
Güzel. Allah razı olsun. Evvel, evveli gün dün.
Olsun. Hadi Allah'a ısmarladık bakayım. Hadi sağ olun.